Mesela bazı kardeşlerim söylüyorlar, iyi niyetle söylüyorlar. Ben onların samimiyetine asla ve kat'a kuşku duymuyorum. Mehmetçik Gazze'ye, Mehmetçik Gazze'ye, Mehmetçik Gazze'ye. İyi de Mehmetçik Gazze'ye giderse ne yapacak? Şu kadarını söyleyeyim, bununla ilgili bir içler acısı durumu söyleyeyim. Duygusal davranmaya gerek yok. Bazı işler vardır, senin gücün yetmez ona. Zamanı vardır. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Sümeyye annemiz orada işkence görürken, Hazreti Bilal Efendimizin üzerine taşlar konulurken gidip de o taşları kaldıramıyordu. Niye? Gücü yoktu, kuvveti yoktu, o andaki imkanı yoktu. Kendisine teslim olmaya gelen Ebu Cendel'e sabret, seninle ve senin gibi olanlara Allah yardım edecekti deyip tekrar müşriklere teslim ediyordu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Duygusal davranmaya gerek yok. Acı durum nedir biliyor musunuz? Bunu söyleten, bana söyleten, bana bunu düşündüren sebep nedir biliyor musunuz? 8 milyon Yahudi var Filistin'de şu anda. Ama dönüp de Türkiye'ye baktığım zaman onlardan daha hain, daha zalim, 8 milyondan daha fazla 85 milyonun içerisinde hain var. Hangi Mehmetçiği nereye gönderecek? Öyle mi değil mi aziz kardeşim? 8 milyon Yahudi'den daha 8'i fazla bizim içimizde hain var. Mehmetçiği arkasından vuracak insanlardan korkuyoruz. Bizim içimizde yok mu bunlar aziz kardeşlerim? Önce bizim içimizdeki Yahudileri bir düşünelim bakalım. Ondan sonra bazı şeylerin tefekkürü içerisinde veyahut da bazı taleplerin içerisinde bulunalım. Mehmetçiği her tarafa göndermek, elbette barış gücü varsa gitsin oraya. Ama direnişi yapan Müslümanlar Kudüs'ün bekçileridir. O direnişi yapan Müslümanlar, unutmayınız, Mekke'nin bekçileridir. Onlar Medine'nin bekçileridir aynı zamanda. Onlar aynı zamanda Ankara'nın, İstanbul'un, Diyarbakır'ın, Bağdat'ın, Şam'ın da bekçileridir. Allah'ım onlara muzafferiyet nasip eylesin. Ama bu işi getirip de siyasi sloganlar haline getirmeye gerek yok. Dikkat etmemiz lazım. Peygamberimizden ve Kur'an'dan öğrenmemiz gereken çok şeyler var. Bizlerin saflarını birleştirmesi lazım. Bugün Gazze bizim İsmail'imizdir. Kurban edilmiş İsmail'imizdir. Bunu unutmayın. Ateş dolu hendeklere atılmış ashab-ı uhdudumuzdur Gazze. Elbette ki böyledir. Onlar imanlarının bedelini ödüyorlar. Bravo aleyh diyoruz onlara. Biz onları ayakta selamlıyoruz. Onlar imanın destanlaşmış halidirler. Elhamdülillah.